Değerli dostlar, herkese hayırlı akşamlar. Bu videoyu yapma amacım hem kameraları denemek. Ahıra bir kamera sistemi kurdum. Bir de evin bahçesine kamera sistemi kurdum. Bu benim için gerekliydi. Çünkü ahır dedemin bahçesindeydi. O yüzden kışın doğumlarda sürekli ahıra gidip gelmek durumunda kalıyordum. En azından şimdi kışın ahırın içini rahat bir şekilde görebileceğim ve doğumu yaklaşan hayvanların hal ve hareketlerini en azından inceleyebileceğim. O soğukta sürekli kontrole gitmektense kamerayla durumu analiz edip tespit edip o şekilde müdahale edeceğim. Orada bulunmam gerekiyorsa bulunacağım vesaire. Şimdi bu kamerayı Belçika'dan kuzenim getirdi. Fiyatı da Türkiye'ye göre uygun. 1700 liraya tanesini aldık. 2 adet aldım ben bu kameralardan. Birini bahçeye, birini de ahıra kurduk. Kameranın üzerinde 2 tane sabit, bir tane de oynar başlıklı olmak üzere 3 kamera var. Yani bir bağlantı yaptığımız kamerada 3 adet kamera var. 2 tanesi sabit, bir tanesi oynar başlıklı. İki sabit kamera sağ ve sol tarafı görüyor. Şu anki izlemiş olduğumuz kamera oynar başlıklı olan kamera. Kameranın birçok özelliği var. Daha kurcalamadım da aslında. Alarm, sesli yanıt, ondan sonra işte hareket algılayıp takip etme. Bu ayarları henüz burada yapmadım. Evin bahçesinde yaptım da burada yapmadım. Burada da yapacağım. İşte sabit noktalar belirleyip tek tuşla sen çevirmeden otomatik olarak çevrilip dönmesi vesaire. Bir sürü özelliği var. Gece görüş kamerası da var. Ne diyorlar ona? Kızılötesi mi? Kızılötesi de var. Renkli de görebiliyorsunuz gece. Benim için büyük bir kolaylık oldu. Özellikle bu doğumlarda dediğim gibi müdahale etme açısından, hayvanları takip etme açısından benim için büyük kolaylık oldu. Tanesini 1700 liraya aldık. Türkiye'de 3-4 bin lira var sanırım tanesi. Yine uygun fiyata aldık. Kuzenime de teşekkür ederim buradan. Hem bu kameraları göstereyim hem de hayvanlarla ilgili <laughs> ufak tefek konuşayım. 5 gündür yoklardı. 5 gündür dağdalardı. Arıyordum vesaire, sürekli yer değiştiriyorlardı. Mesela bir yerde gördüklerini söylüyorlardı. Gidiyordum oraya, orada yoklar. Bulamıyordum yani. Ama köyün etrafında. Yani sürekli köyün etrafındalar. Yalnız eve gelmiyorlar. Gidiyorlar barajdan suyu içiyorlar. Sonra ne tarafa gitmek istiyorlarsa gidiyorlar. Tabii tehlikeli bir durum ama şükürler olsun bir zayiat vermedik şu an için.
Ondan sonra buzağlar büyüyor. İşte şu ana kadar ne buzağlara ne de annelere hiç yem vermedim. Yani 4 aydır sıfır masraf. Tamamen doğadan besleniyorlar. Burada da akşam kendileri geldi. Tabii ilk önce bizim limuzin gelmişti. O gelince anne sürü lideri bu. Bu geliyor. Bu geldikten sonra da hepsi geliyor. 5 gündür dediğim gibi yoklardı. Bu çok riskli bir iş. Ama şu anda böyle olmak zorunda. Hayvanlarda genel olarak böyle bir çöküş möküş yok. Ot bol. Bugün yağmur yağdı. Az da olsa yağmur yağdı bugün. Acayip bir kuraklık var. Barajın suları çekilmiş. Zaten Ankara'da da bu hafta herhalde su kesintileri olacak. Limuzini görüyorsunuz. Limuzin çok tatlı arkadaşlar. Etli butlu bir şey. Kuraklık acayipti. Köyde hayvanların içeceği su yoktu. O yüzden hayvanlar mecbur baraja gidiyor. Ama tabii barajda suyu içtikten sonra gelmede sıkıntı olabiliyor. Yemleme yapmadığım için de gelmiyorlar. Yalnız ot açısından çok bol. Zaten meramız diğer videolarda da göstermiştim. Yani uçsuz bucaksız bir mera. Hayvanın doymaması gibi bir şey söz konusu olmuyor. Yani kuru ot da yeseler o da fayda ediyor. Yaprak yiyorlar. İşte şu anda artık yemişler vesaire. Meyveler oluyor. Ahlat, aluç, erik vesaire. Bu da gece kamerası. Kamerayla oynarken yanlış yöne çevirdim. Şimdi düzelteceğim. Hatta buraları kesebilirim. Sadece size göstermek için şu anda kullanıyorum bunu. Yani aslında gayet iyi. Tamamen ahırın içini görebiliyorum. Yani aşağı indirip sağ sol yaptığım zaman bütün hayvanların hareketlerini görebiliyorum. Burası sonda mesela sağa döndü sonda. Ama aşağı doğru indirdiğimde en köşedeki hayvanın pozisyonunu en azından görebiliyorum. Kıç tarafını görebiliyorum en azından.
Şimdi benim diğer hayvanlarım varken o sattığım hayvanlar falan bu simentaller gelmeden önce böyle rahat bir şekilde yatıp kalkabiliyorlardı. Ama simentaller geldikten sonra ben onların hepsini bağlamak zorunda kalmıştım. Çünkü diğerleri çok rahatsız ediyorlardı. Zarar veriyorlardı yani. Şu anda mesela hiç bağlama derdi yok. Sabah kapıyı aç, çıksınlar. Akşam kapıyı aç, girsinler. Yani şu anda çok keyifli gidiyor her şey. İnşallah böyle de gider. Şimdi bir de geceleyin hani ışığı yandığında, mesela hareket eden bir şey gördüğünde ışık otomatik yanıyor ama ben burada bilerek yakmıyorum. Ahırda kapalı tutuyorum. Rahatsız etmesin hayvanları diye. Ama kısaca göstermek için size ışığını açacağım. Bu limuzinimiz arkadaşlar. Gerçekten acayip bir maşallah yani çok güzel bir yavru. Onu da gündüz yakından çekme imkanım olursa gösteririm size. Sağ taraftaki annesi onun, ala olan. Siyah beyaz da zaten Angus'un annesi. Bakalım bu limuzin nasıl bir şey olacak inşallah. Kamerayla ilgili düşünceleriniz veya sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Ben şu anda telefonda ses kaydını açtım. Bu şekilde ses kaydı yapıyorum. Yani aklıma çok bir şey gelmiyor. Sadece uzun zamandır video paylaşmadığım için sizinle paylaşmak istedim. Bence çok iyi oldu bu ya. Düşünsenize, eksi 15-20 derecelerde gecenin bir yarısı kalkıp kontrole gidiyorsunuz vesaire. Hem hayvanları da hiçbir şey yoksa rahatsız edebiliyorsunuz. Hepsi birden ayağa kalkabiliyor yani. Ama şu anda artık içeriği gözleyeceğiz. Duruma göre bakacağız. Hayvanın hareketlerinde bir değişim var mı? Doğumlar için benim için çok büyük kolaylık olacak.
Şimdi ışığını yakacağım. Işığını yakınca geceleyin de ahırın içi de aynı böyle gözüküyor olacak. Ahıra döndürmeyeceğim çünkü yatanlar var. Rahatsız etmeyin. Gayet güzel bence ya. Ya en azından benim işimi görür, idare eder. Bu sol altta yazan şey de kuzenim yazdı. Ben ahır yaz dedim. İsmine saçma sapan bir şey yazmış. Onu da sakın aldanmayın yani.